Arabaya var ya tecavüz ettim ben. Ne olmuştu? Mükemmelliğin daniskası var ya şu koku. Anlatamam size ya, anlatamam.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yapma şunu artık ya. Çek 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 çek. Çevir oradan. Çevirsen oğlum. La çevir oğlum. Çevir. Tamam şaka yaptım, yok bir şey. Eşek kadar adama yaptığımız muameleye bak ya. Bugün inceleyeceğimiz bir şey yok. Kim yok. Bugün karışık inceliyoruz. Bakacağız, edeceğiz.
İnşallah abi.
Şimdi sevgili dostlar, elimizde bir takım shotgun tüfekler var.
Ben elli.
Benelli değil. Benelli'ye gelene kadar daha çok var. on üç sıfır bir var. <clears throat> Kısa. Gerçi Benelli'den kısa mı on üç sıfır bir?
altmış santim.
Ha. En azından en ufak Keltek bildiğimiz. Kelteği yanımıza almayı unutmuşuz. Çok da önemli değil. Yani aslında unutmadık da tembellik yaptık. Şimdi yalan olmasın burada. Şu anda önümde Benelli Super Nova var. Artı onun beraberinde Benelli M üç var. Benelli M dört var. Bir de Micro Roni kit var. Aslında bu Micro Roni diye geçmiyor. M C K diye geçiyor ama mikro konversiyon kiti diye olsun, fazlasıyla iş görecek bir şey. Şimdi bu shotgunların tek tek incelemesini yapacağız. Ama biliyoruz siz böyle illa fantezi bir şeyler olsun, daha çok izlenme oluyor diye C A A'in M C K dediğimiz yani mikro konversiyon kitini birazcık inceleyeceğiz. Yani elimizden geldiği kadar bir bakacağız yani nasıl inceleyeceğiz onu ben de çok iyi bilmiyorum ama. Hayrini gör. Neyse. Lan o değil de ayaklarım balçığın içinde inşallah ölmeyiz ha. Ayaklar. Evet arkadaşlar. <laughs>
Aslında izleyici masadaki silahları görmek istiyor da sen izin vermiyorsun, çekemiyorum.
Ya beni görsünler ya.
Kızıyor ondan sonra, kızıyor. Ve hedeflerimiz.
Ben buradayım ben. Hop tamam. M C K ile alakalı ufak tefek bir şeyler söyleyelim. Ondan sonra
Ya M C K'nın da bendeki çağrışımı çok kötü ya.
M C K T C K'ya benziyor biraz.
Öyle olsa gene iyi, boş ver.
Ne lan?
Anlayan anladı. Sen...
Keserim.
Elimizde bir adet C A marka Micro Roni konversiyon kit var. Değil. Mikro konversiyon kit. Roni değil. Roni m***yim ya. Neyi bu s*** bunu adını ben mezberleyeyim. Neyse. Mikro konversiyon kit bu arkadaşlar. Yani bunların elli tane ismi var. Herkes bir şey söylüyor. Airsoft'u, Airsoft'u biraz ortalık karışık. Önemli değil. Glock on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, otuz bir, otuz iki, kırk beş. Normalde on yedi ile on dokuzların genelde kitleri birbirinden farklı olurdu ama bu modelde universal yapılmış. Yani on yedi varyantındaki silahları da on dokuz varyantındaki silahları da kullanabilirsiniz. Şimdi bunun üzerinde bir adet Vortex Spitfire üç X optik var. Şimdi bu optik sabit üç X zoom'a sahip. Ben bunu kullanmam ama arkadaş kullanıyor. Yapacak bir şey yok. Sonuçta devlet kademelerinde yüksek mevkilere sahip bir abimiz. Çok da böyle üstüne gitmek istemedim. Ne diyeyim yani, siz bilirsiniz efendim hesabı. Anlamışsınızdır konum kademeyi inşallah. Evet. Bu konversiyon kitini kendisinden ödünç aldık incelemek için. Tabii birkaç tane aksesuar da biz taktık boş gözükmesin diye. Üzerinde katlanır gez arpacık var. D L G Tactical'in yerli üretim bir adet Quick Detach bağlantısı var. Artı bunun beraberinde aşağıda bir Q D askı kayış aparatı var. Bir de P E G on beş var. Bunu görüntü olarak taktık ama orijinal. Bilginiz olsun. Kurulumu gayet basit ama ben kurmayacağım. Şimdi bunu yerine bırakıyorum. Kameraya devralıyorum ve arkadaşa sahneyi bırakıyorum. Alalım. Götümüz dondu.
Sen bir kez <coughs> arabayı bir çekelim şuraya. Şu çekme kertikleri içerideki mandalın tırtıklarına tam denk gelmesi lazım. Yoksa böyle dingil gibi ikide bir sokup sokup çıkartırsınız. Bunu itiyoruz. Tık sesi gelecek. Bu gelmezse eğer burada namlu burayı karşılamaz. İlk iki atıştan sonra ağzınızı böyle sarıp hastaneye doğru gidersiniz. Allah muhafaza. Şunu kapattıktan sonra bu tık sesini de duyuyor. Bu tık sesleri bu silahçılıkta çok önemli arkadaşlar. Bak şarjörümüzü takıyoruz. Çektik, tamam. Şimdi uzaklaşalım. elli metre geldik. E atalım bakalım bir tane bir deneyelim ya. Ben de ilk defa kullanacağım.
Başlıyoruz mu?
Başlıyoruz başlıyoruz. Biz Mehmet kırk iki değiliz. Bak ben bunu her zaman söylüyorum. İlk defa söylemiyorum bunu.
Bence de.
Öncelikle silahımızı kontrol ediyoruz. Glock'ta en sevmediğim özellik şu. Cücük gibi. Bu nasıl sıfırlama ya? Hep burada o muhabbeti yaşıyoruz, farkında mısın?
<laughs> Aynen. Yerine başka insanlar alınmaya başlayacaklar artık.
Ya Karadeniz Arif de değiliz.
Arada bir Arif Karadeniz falan mı demeliyiz bilmiyorum.
Yani bozok Türk de değiliz. Fırtınalı havada bin metreye atış yapanlar hiç değiliz. Onlarla zaten karıştırmayın. Atıyorum.
Oh my god! Like, gel like. Atıyorum.
Ne diyorsun?
Duygularım darmadağın anlayamazsın. Aga süper süper. Atım yatağını gözle de kontrol ediyoruz. Vallahi bak gel iki de sen at. Tamam ben de seni çekeyim.
üç x'leri çok sevmiyorum. Atış konforu çok iyi. Zaten net bir şekilde vuruyorsunuz. Ama şöyle düşünmek lazım. Tabancayla atış yeteneğinizi geliştirecek bir şey değil. Elinde şu anda bir M P beş olsa aynı şekilde atarsın. Başka bir şey olsa yine aynı şekilde atarsın. Yani bunun mevzusu ergonomiyi artırmak. Üzerine bir optik takıyorsun. Belki takmana bile gerek yok. Çatır çatır ateş ediyorsun. Sadece şu var. Daha istikrarlı, daha uzak mesafelere, daha az şahlanarak ateş ediyorsun. Bu kadar.
Ya normalde tabancayla yirmi beş metrede baskılıyorsan bununla yüz metreden yüz elli metreden baskılarsın. Sıkıştırırsın o adamı.
Ya elli olsun. Hadi.
Ad- adam sıkıştığı yerden çıkamaz.
Evet.
Ülkemizde de muhtemelen yasak. Hani bunu çok tartıştılar daha önce. Kimse bunun yasal bir şey olduğunu iddia edemiyor. Hani silahınız takılı olduğu halde herhangi bir asayiş uygulamasına girdiğiniz zaman muhtemelen soluğu savcılıkta alırsınız. Dosya açarlar. Hani siz böyle bir şey taşımayın. Ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu ekipman da bizim değil zaten. Devlet görevlisi, kamu görevlisi bir abimizin ekipmanını rica ettik, denedik. Yani kendisine teslim edeceğiz. Düşünsene arabanda şöyle bir şey var yani.
<laughs>
Mallık başka bir şey değil. Küfür etmiyorduk pardon.
Şimdi bir saniye dur.
Mallık.
Tüfeğin sahibi ne diyecek? Şey tüfeğin diyorum. Ronnie'nin sahibi ne diyecek buna?
Ya o adamın mesleği kritik. O adamı ona kimse zaten soramaz yani. Onu arayamazlar. Anladın mı?
Ha, düz adam için diyorsun yani.
Ha, bizim gibi Kamil'in biri, Dingil'in biri mesela arabasında böyle bir şeyle gezmeyin arkadaşlar. Gerek yok. Ayıp. Donda gel de konteynerde anlatayım gel.
Ellerimi hissetmiyorum oğlum. Oğlum ellerimi hissetmiyorum.
Arkadaşlar balistik market cacık abi.
Ellerimi hissetmiyorum oğlum.
Baba bu ne abi? Bildiğin ayaz ya. Of. Ya şurada da YouTube videosu mu çekilir? <laughs> Evet.
Ya gir. Dur dur. Dur elim dondu dur. Arkadaşlar şu an donuyorum. Vallahi donuyorum, billahi donuyorum.
Balistik marketin son hali sevenlerini üzdü. Arkadaşlar bura bizim doğal yaşam ortamımız. Biz mülteciyiz aslında. İşte her çekime geldiğinde beş yüz mermi atıp çoluğun çocuğun rızkını yedirirsen en son böyle konteyner yakında sokakta karton toplamaya başlarız zaten. Bizim gidişat onu gösteriyor. Arkadaşlar öncelikle bununla alakalı söylemem gereken şey, silahınızı hiçbir şekilde bu şekilde taşımayın. İşlem yapılır.
Taşıma ruhsatlıysa silahınız, yani ruhsatınız iptal olabilir. Ceza yiyebilirsiniz. Yani tevir türlü şeyler ama gerek yok ya. Fantazi üretmeyin. Ha illa alacağım bulunduracağım diyorsan al koy kenara, çıkartma evinden. Ulan şimdi teşvik ediyoruz diye cezaya psikolojimiz bozuldu. Nereden ne olur da ceza girer, mahpusluk oluruz diye böyle var ya, yani kılığıma bak ya. Polat Alemdar'ın o yandığı şey vardı ya, ona döndük ya. Elimizden filan tanıyıp da bizi hapse atarlar mı abi? Atış üstünlüğü sağlayan bir ekipman. Yani tabancayla biliyorsunuz hani profes-, profesyonel atıcılar bile yirmi beş metreyi zorluyorlar. Ee, ama mesela böyle bir ekipmanla üzerine böyle bir üç x taktığınız zaman şahsi kanaatim hani yüz metreden, yüz yirmi yüz otuz metreden aslında şu üç x ben baktım altı yüz metreye kadar falan net gösteriyor. Hani bunu bir A R platformu ciddi beş elli altının üzerine falan taksan beş yüz altı yüz metreye baskı yaptırır sana da hani dokuz milim attığın için yüz metreden yüz elli metreden ciddi bir tehdit unsuru olsa baskı altına alırsın. Yani böyle bir kitin olduğu zaman senin tabancan artık yarı otomatik bir tüfek haline alıyor. O kapasiteye ulaşıyor. Belki atış olarak o kapasiteye ulaşmıyor da atış üstünlüğü açısından hani bir tüfekle atış yapıyormuşsun gibi üstünlük sağlıyor. Başka da söylenecek bir şey yok. Ama mesela yakın mesafede atmayı düşünüyorsanız üç x'te ben biraz zorlandım az önce. Sonuçta hani yüksek büyütme oranı var. Yakın mesafeden atılacaksa mesela eotech'ler gibi ya da işte Vortex'in Viper mı vardı ya?
Vortex Spark A R, Crossfire gibi ürünler. Red Dot yani kısaca.
Ya Red Dot. Red Dot'ta da ben tamam işte elektronik nişangah da mesela yani tüplü mü diyorsunuz abi?
Elektronik nişangah diyelim.
Olayın teknik bu nedir abi? Tüplü müdür bu? Hani bu tarz şeylerle yakından nişan almak bence zor. Adama panik yaptırtır. Hani ben Roni takacağım yirmi beş otuz metreye atacağım diyorsan mekanik nişangah. Ya benim nazarımda zaten yirmi beş otuz metre her zaman meka- mekanik nişangahtır da. Ha yok benim param bol. İşte alışveriş yapacağım. Paramı nereye harcarım? Neyse lan dur seni şey yapmayalım. Ee, güzel.
Güzel.
Ele hoş. Çok güzel.
Aynen.
Görüntüsü de güzel ha. Çok böyle fantastik duruyor. Baksana ya. Taktikal abiler. Lan tam sizlik ha. Vıdı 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 vıdı. Böyle hareketler yapa yapa gezersiniz artık. Bu da damimiz. Kader ortağım benim.
O, o dummy değil la.
Kader ortağım. Ya ben onun adını dami koydum ya. Ne yani?
O dummy kaldı. Onu yapan herkes artık herkes her şeye dummy diyor. Dummy olmasa da dummy.
O niye öyle diyorlar biliyor musun? Instagram'da Truzodus diye bir papaz var. Bu Amerika'da yaşıyor. Herif çok güzel bir atıcı. Bu rubber dummy'lerin reklamını o dümbük yaptı zamanında. Biz oradan öğrendik dummy diye bunları, rubber, rubber dummy diye. Sen de getirmişsin, adı dummy kaldı. Aslında bunun gerçek adı Teber.
Zabın.
Zabın. <laughs> Ele hoş. Ayrınıcı. Ne yapıyoruz? Ne sıksak ya? Biraz daha tüfek mi sıkak? Kahve mi içik? Baba şuna bir bak ya. Hele şuna bir bak ya. Alo.
Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Aleykümselam abim benim, sağ olasın. Bu da M dört. Arkadaşın M dördü özel avucu besmele çekip de dolduruyoruz. Allah etmeyi çizilir mizilir. Yarın otuz milyarlık fatura gelir bizim firmaya.
Bu arada, bu arada, bu arada bir şeyi söylemem lazım.
Hı hı.
Burada ben adamı milletin içinde rezil ederim. King Balistik Market abim sağ olsun. Kendi yüz dolarlık askı kayışı kullanıyor. Güya biz arkadaşız, kardeşiz. Bu AliExpress'ten getirdiğim otuz liralık askı kayışı. Bu da senin ayıbın, senin terbiyesizliğin, senin şeyin. Ya oğlum el alem var ya söver lan. Söver. El adamı kırar lan. Ayıp lan, ayıp ayıp. Koskoca bali... Kendin yüz dolarlık askı kayışı al. Bana verdiğin askı kayışına bak. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Allah'ın köpeğin olsun da diyemiyorum. yüz dolar kaç para oldu?
Bir dudağın titredi zaten, bir rengin gitti. Hediye etti. yüz dolar kaç para oldu lan hakikaten?
<laughs> İyi para.
Bugün için bir buçuk milyar, yarın ne olur Allah bilir. Burası Türkiye. Sürdük baba.